Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta ev yapacağız. Hemen malzemeleri alalım. Buradan huş tahtası alıyoruz. Huş merdiveni, huş basamağı ve huş çiti. Dur, kapı almayı unuttuk. Bunu istediğiniz kapıyı alabilirsiniz. Ben meşe kapısı tercih ediyorum. Şimdi bunu 15 falan yapıyorsunuz. Bayağı uzun yapıyorsunuz. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Buradan dönüyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 yeterli mi? Yeterli. Bunu böyle bu sefer 10 yapıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ha, bunu dönüyorsunuz böyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakalım. Şöyle. Tamam. Dur, çok mu oldu? Yo. Şimdi buranın içini dolduruyoruz. Öbür de video çok uzun olduğu için öbür videomda da bu evin içini düzenleyeceğiz. Öbür videomdaki gibi. Duvarları bir 5 kat yapacağız. Tamam. 3, 4. Şurada çatıyı koyacağız. 100 gün geçirme serisi de çekeceğim. Bundan sonra.
Call of Duty videoları çekeceğim. Genellikle Minecraft çekerim gibi düşünüyorum. Camları en sona ekleyeceğim. Biraz kısa olacak video. Tamam, evimiz bitti. Nereye kapı koyalım? Böyle bir görüntüsü olacak. Şurada kapısı olsun. Senin. Git yürü git. Böyle. Çiftliği bir sonraki bölüm mü yapsam bilmiyorum. Şunu şöyle yapalım. Şu içini niye dolduruyoruz? Zaten bunu evin içini düzenlerken buraları kıracağım. Çünkü çatı katı çok dar oluyor. Böyle yaptığımızda.
Zaten dar olacak. Da daha geniş olsun. Buraya erzak odası falan yaparız. Aman. Ay. Hı. Bak. Tamam. Şimdi meşale koyayım da evimin içinde şeyler olmasın. Böyle güzel olur mu? Burayı şimdi şöyle yapalım. Bura ikili oldu ama. Ne yapacağız? Bir ikili koyalım o zaman. Durun bir sabah yapalım. Şöyle. Şöyle bir görünüşü var. Bence gayet tatlı. İçine meşale koyalım hemen. Daha ekleyeceğim cam var. Bir tane de bir şey daha var. Onun ismini tam olarak bilmiyorum. Şunla. Nerede? Evin şapkası. Hı. Böyle. Bu evin düzenlemesi yarın gelir. Onun öbürsü günü de Call of Duty gelebilir. Bir şeyler ters gitmezse. Bence gayet güzel oldu. Şuraya mı kapıyı koysaydık? Neyse. Orada mı güzel oldu? Aynen.
Camın bir tanesini şuraya. Şuraya hemen cam yazalım. İnce cam. Şöyle bir boşluklu olarak yerleştirelim. Böyle oldu. Hatta şuraya yerleştirmeyelim. Ya da iki boşluk mu olsa? Şöyle nasıl olur? Şöyle 3 3. Şura 2 olmuş. Onu şuraya sileceğiz. Bura böyle olacak. Burayı sileceğiz. Bura böyle olacak. Tamam. Şura 3 2 3 dördüncüye 1 2 3 dördüncüye 1 2 3. Köşeye denk geliyor. Neyse. Köşede olsun. Şuraya da koyalım. Hem kötü oldu. Lan 3 olmadı ki, 2 şuraya. Şöyle. 1 2 3. Ay. Tamam. Hem böyleydi. Videoyu beğenip abone olmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.